Sevgili ben hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock 2. bölümüyle karşınızdayız. Evet, başlayalım arkadaşlar. Yanımda Hamza var.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Skyblock bölüm 2 oynayacağız.
Bölüm 2 değil oğlum. Skyblock'un 2. bölümüyle karşınızdayız.
İkinci bölüm.
Arkadaşlar hatırlarsanız en son böyle adada böyle geziyorduk filan. Burada ev taş filan kazmıştım.
Maden mi ne vardı? Aynen maden yaptık.
Taş kazdım. Oha. Dur dur dur. Duman çıkıyor lan. Aman baloncuk çıkıyor. Neyse. Bakalım burada en son biraz kazıyorduk. Az daha kazacağız beyler.
Demir falan çıktı.
Şöyle kazmayı alalım bir. Şuraya da meşale. Yok, meşale yok mu? Heh. Şuradan alalım. Ay.
Lay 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 lay.
Şunları bir kazalım. Ondan sonra belki diğer adalara geçeriz.
Aynen.
Oo, elmas.
Uf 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 uf. Elmas çıktı.
Elmas bulduk. Yeah.
Aa, demiri kaz. İki tane demirim ne var?
Aynen. La bi la bi la la. Beyler elmas bulduk. Oh yeah. Arkadaşlar uzun zamandır videolar gelmiyor, kusura bakmayın. Biraz hastalandım ondan. Uy. La bi la bi la. Şimdi şuradan bir fırın falan yapalım. Oradan da hani lan fırın heh. Oradan da arkadaşlar elması falan kazarız demir kazma yapıp. İşimiz kebap. Şuradan atalım demirleri. Verelim kömürleri. Alttan da gidelim kazalım şu demiri.
Ay.
<clears throat> Sesim biraz. Sesime ne oldu lan? Bir saniye. Heh, tamam. Arkadaşlar bu adada aman bu bölümde de farklılara gitmeyi planlıyorum. Daha video 2 dakika olmuş. Uzun sürer bu video. 5-10 10-15 dakika sürer yani. Şöyle kazalım. Şöyle şöyle. Burada da demir var. Ne arıyor burada?
Oh iyi oldu işte. Elması kazarız.
Şöyle koyalım. Ay kaş.
Aa, zaten fırında vardı.
Aynen. Azıcık gidelim, ekleme yapalım şu. Bir saniye. Heh. Altın elmas. Altın ne ya?
Altın elmas lafa bak.
Altın ekmek.
Şuradan da verelim coşkuyu. Hadi. Hadi hadi hadi. Bunlar da hep olana kadar biz de tabii ki de neredeyiz? Madendeyiz.
Veya elmas yaparız.
Elmas, elmas. Bakalım kaç tane?
Bir tane.
Bir tane ama olmaz ki ya. Ayıp etmedin mi elmas şimdi?
Anca onunla kürek yaparız.
Şuraya da kazacağım. Toprak gözüksün, bir şey olmaz.
Sanki akşam oluyor, bir baksana.
Daha demin Allahu Ekber.
Allah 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 Allah.
Bismillah.
<laughs> Madene su çöktü.
Su çöktü aynen.
Su bastı. Hayır.
Maden göçü. Oha, açığa çıktı.
<laughs>
He, burası şey değil mi? Dur oraya toprak koyalım.
Ay.
Biraz karanlık ya, meşale koyalım. Oh, aydınlık.
Aha, demirler falan var.
Gidelim demir, aynen demir kazma yapalım şimdi. Arkadaşlar yakında Minecraft nasıl oynanır diye videolarımız gelebilir. Arkadaşlar bölüm 2 Minecraft Hayatta Kalma bölüm 2 çok acayip izlenmiş. 70 izlenme falan. Sağ olun arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar Skyblock olarak Fenerbahçe Skin olarak çalışıyoruz.
Ha, bekle ben anlatacağım onu. Arkadaşlar hatırlarsanız en son videoda demiştim Fenerbahçe Skyler yapacağım diye. Onu biraz, o araştırmayı biraz genişlettim. Olursa videonun altına link olarak atacağım. Atacağım ne ya? Yok, A atacağım. Beyler. Kaç gündür video çekmiyorum, böyle psikolojim bozuldu. Bak biliyorsunuz, gördünüz yani, bozuldu. Psikolojim bozuldu. Ana ne ara 5 dakika oldu ya. Arkadaşlar videolarımız çok hızlı geçiyor bence.
Aynen.
Eğlenceli, böyle hıp hızlı geçiyor zaman, hiç anlamıyorum.
Abi bence şimdi git adalara geç.
Aynen ha, video bitecek. Dur şurayı da bir düzleştirek kardeşim. Uf, yanlış. Skyblock'un devamı gelecek beyler, bayanlar. Tabii ki de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu kapatmıyorum yani.
Aynen.
Videoyu kapatmıyorum, daha video 5 dakika. Ayıp ettiniz.
Ama zaman çok hızlı geçiyor böyle video çekince.
Aynen ha.
Sanki sana 2 saniyelik şey gibi bir şey gibi.
<gasps> Allah, Allahu Ekber.
Allah Allah Allah. Ay.
Bismillah.
Lav çıktı, öleceğiz ama.
Bakacağım o lavın kaynağı mı yoksa.
Hani o şey var ya.
Biliyorum biliyorum, yok. Ana.
Heh, tamam. Tamam tamam.
Allah Allah Allah.
Lan. Lan lan lan. Uf, az kala iniyorduk beyler. Dur dur dur.
Buraya ne taş oldu?
Ya ne olmuş buraya abi?
Oraya kim taştı kapattı?
Bir saniye bir saniye dur. Bu sistem bozulmuş. Bir kere şuraya kıracağız abi. Altı su mu basacak? Yo, ha. Buraya kazacağız şimdi. Şimdi şuraya kapatacağız.
Allah Allah Allah.
Heh. Tamam.
Bakalım çalışıyor mu? %100 çalışır.
Bakayım burası ikili değil mi? Tamam. Bir bakalım.
Oluyor oluyor.
Oluyor da tamam hadi. Yeah. Niye yağmur yağıyor lan? Bismillah.
<laughs>
Hop. Video 10-15 dakika olur beyler. Zaman çok hızlı geçtiği için video uzun yapacağım.
Niye koydun, niye kırıyorsun ki?
Şuraya şöyle yapacağım ki uyumlu olsun. Şuraya bir düzleştireyim hemen. Hatta şunu kazacağım hızlı. Seri. Kaz kaz kaz.
Aa, bence boşuna demir kazmanın işi yapma. Belki biraz daha elmas buluruz.
Aman boşver dayanır. Zaten elması bulunca elmas kaz. Allahu Ekber.
Ya hep buraya.
Dur dur dur. Şöyle. Kapatsak yeter. Şöyle kapatalım. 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 Toplayalım. Uf, burada sıkıntı yok değil mi?
Şuraya kazma. Heh.
Evet. 9 alalım. 9 nedir ya? Beyler kusura bakmayın. Uzun zamandır video çekmediğim için biraz böyle kafam 300-500. Ama siz yine de sağ olun.
Ay.
Şimdi hadi diğer adalara gidiyoruz. Yeah.
Video bu arada 8 dakika olmuş.
Boşver 13 dakika falan yaparız.
Aynen.
Şuna mı gidelim Hamza?
Yok bence aynen ona git. Eğilmeyi aç. Düşme.
Hadi gidelim.
Aa, bence elmasını sandığına koy.
Aynen. Dur değerli eşyaları koyak. Adamsın Hamza. Dur lan ne yaptım? Şöyle gidelim, değerli eşyalarımızı yollayalım.
Aa, bence şunu da koy.
Bak kılıç kalsın aynen.
O kılıç kalsın.
Şunu at, şunu at. Şu kalsın. Demir at. Sonra yaprağı at. Yaprak ne alaka kardeşim? Kek yok. Zaten etimiz var. Etten 4 tane olsa yeter. Şu odunu at abicim.
Yarısı.
Sandık doldu.
Heh.
Kovaya at. Bir şu meşaleye alak. Kovaya at.
Kova alsın.
Kova kalsın, belki oradan bir şey alırız. Kömür azıcık atak.
Hı, tamam.
Daha şu odunu mu alsak ya da kalsın.
Yok o kalsın kalsın.
Hadi gidelim.
<clears throat> Uy. Hadi bismillah gidelim. Bakalım çölde bizi ne maceralar bekleyecek. Beyler şu yağmur damlacıklarına bakın, böyle aşağı düşer gibi oluyor, çok fena. Uy.
Aynen, insanın sanki başı dönüyor. Ay gözüm kaldı ya.
Geldik. Selamun aleyküm. O şeker kamışı. Şunların üstüne bir alalım. Şöyle eğilmeye açarak. Düşmeyin lan. Aa, kaktüs de var. Tamam. Buranın altında fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. Başka bir tane daha da gidelim. Canım sıkıldı.
Ha şu.
Aa, cehenneme gidelim ama orada lav falan var. Aha.
Ha şu adaya git ha.
Aynen oraya gidelim hadi.
İlk küçükten küçükten adaları gidelim sonra da.
Şurası ne abi? Orayı merak ettim. Dur ben oraya da gideceğim bu bölüm inşallah. <clears throat> Lan bir koyamadım. Hadi gidiyoruz.
Abi biraz acıkmışsın.
Boş ver kanka. Kanka. Aynen. Hamza çok tatlı.
Ay.
Dur oğlum kolunu çek lan. Hileler kapalı tabii ki de. Niye açık olsun?
Ha, akşam oldu.
Allah Allah. Dur şu yolu yapayım hemen. Hep aynı mesaj geliyor videodayken ya.
Allah Allah.
Allahu Ekber. Allah.
Zombi sesi duyduk.
Allah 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 Allah. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Kasıyor bence. Hı, tavuk. Tavuk var lan adamızda.
Bizim adaya bir ışık koyalım kardeş. Hah.
Abi tavuk falan gelmiş inek.
Olabilir. Tavuklarla, ineklerle aynı odada yaşıyoruz beyler. Siz düşünün yani.
Ne diyorsun tavuk?
Şimdi nereye gidecektik? Buradan mı?
Orada değil.
Şu aynen yanlış. Dü. O nasıl bir ses lan? İnek senden bu sesi beklemezdim. Öldürürdüm ama. Aa bak. Sen büyüyüp sizi çiftleştireceğim ha. Bu nereye gidiyor lan?
Ulan tavuk nereye gidiyor?
Lan çık lan, düşeceksin öleceksin başımıza iş. Bak oğlum git lan. Ya illa diyorsun kenardan geç. Oha o ne? Altta bir şey var.
Hani?
Şimdi koşma time. Dün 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 dün. Aa ölüyorum.
Allah!
Ödüm koptu lan. Şimdi F2. Oh az kala düşüyordum.
Tavuk inşallah buraya gelmez.
Şöyle. Video.